Hadi gel Kuzey.
Baba.
Kuzey koşalım mı biraz?
Ne?
Koşalım mı?
Hayır.
Ama üstüne sürtme onu bak, yırtarsın montunu. Hadi biraz koşalım.
Hayır, korkmayalım.
Ver ben tutayım onu madem.
Baba, tamam mama yılanlara doğru at, tamam mı?
Şimdi koşalım mı?
Evet.
Hadi koş. <laughs>
Duy, duy baba duy. Bir daha geriye gel, arkaya.
Ne oldu?
Bir şey gördüm.
Ne gördün gene?
Bak.
Ne o? Diken vardır ama eline batar. Değil mi? Gel gel. Gel. Kuzey. Koş.
Nerede dur? Hey! Hani biz buraya gelmiştik baba? Ben de çok bunlara basacağım. Allah baba.
Hı.
Batrayım içine giriyor.
Hadi gel. Babacığım oraya gitme, yılan olabilir.
Ne?
Yılan olabilir. <laughs> Oha düştü.
Takıldım. Ayakkabılarım takıldı galiba.
Babacığım bu taşı buraya atalım mı?
Hayır.
Ama bak abiler kızarlar.
Ne?
Polisler kızar.
Niye?
E oraya ne, ne yapacaksın? Oraya mı atacaksın çiçeklerin üstüne?
Evet.
Olmaz öyle. Gel buradan geçelim gel.
Niye? Hayır. At bence baba o taşı hadi.
Polisler kızar, buraya bırakayım. Yavaş yavaş gel. Buraya gel.
Kayıyordum. Kayıyordum.
Koş bakalım. <laughs> Aa Kuzey kediye bak. Kediye bak. Arkanda kedi var. Ama sen oraya şimdi taş atarsan kedi de korkar.
Ne?
Korkar kedi. Korkutma ama uyusun.
Baba orada yılanlar Vardı.
Küçük bir tane taş at bakalım. Kaçacak mı?
Mama bir sürü taş atmalıyım.
<laughs> Bir sürü taş atılır mı babacığım? Kedi. Kedilere taş atılmaz. Atma. Dur babacığım, kediyi yakından çekelim. Gel. Gel. Eyvah geliyor. Kuzey ısırmasın bizi. Kaç. Kaç. <laughs> Kuzey o orası onun yeri galiba, baksana. Bak kaçırdı kediyi ya. Kaçırdı kediyi. Yakala yakala yakala. Kaçtı mı? <laughs> Tamam hadi gel. Gel buraya Kuzey. Kuzey çok Kuzey bana bak. Çok fenasın.
Evet.
Gelmez artık, o kızdı.
Kızdı mı?
Kızmış. Kızdırdın kediyi.
Evet.
Ne yapacaksın onları? Hı? Ne yapacaksın onları?